Restorasyon videosunun sonunda not olarak yazmıştım. İkinci el alacak arkadaşlara da tavsiyelerimi bir video halinde belirteceğim diye. Benim tornacı bir arkadaşım var. Zaten biliyorsunuz, videoda da gördünüz. Ondan tiyoları aldık. Onu bakmaya götürdük. Onun tecrübelerinden istifade ettim. Fakat herkesin böyle bir imkanı olmayabilir. Malum her bilen de YouTube'a içerik olarak böyle şeyleri atmıyor. Ben de acizane benim kendi yaşadığım tecrübeleri bir video halinde, belki almak isteyen arkadaş olur. İmkanı olmaz başka birine göstermeye. Bu video inşallah işine yarar. Şimdi teker teker benim bildiğim kadarıyla bir torna alınırken nerelere bakılır, neye dikkat edilir onları göstermeye çalışacağım. Hadi başlayalım. İlk önce arkadaşlar, eğer debriyajdaysa tornanız, ayna boştayken dönüyor mu dönmüyor mu ona bakın. Yüksek viteslerde daha az dönüyor. Düşük viteslerde, yani yavaş döndürdüğünüz, şöyle göstereyim, 31 ile 200 arası devirlerde daha fazla yapıyor bu hatayı. Yani debriyajın içindeki lameller, biliyorsunuz videoda da değiştirdik. Debriyajın içindeki lameller erimiş oluyor. Yani tutmuyor, ayar istiyor. Bilginiz olsun. Benimkinde komple sökmemiz gerekti zaten biliyorsunuz. Ama bazısında sadece ayarla, o lamellerin başlarındaki büyük somunlar var, ayar somunları. Onlarla birlikte ayar yapabilirsiniz. Buraya dikkat etmenizi şiddetle öneririm. Önemli bir şey. İkincisi, eğer içine bakma imkanınız varsa dişlerinde kırıklık var mı ona bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü malum dişliler dönerken 2-3 tane bütün yük 2-3 tane dişlinin veya 3-4 tane dişlinin üzerine biniyor. Şimdi o kırık dişliye geldiği andan itibaren o dişlinin yükünü de yandaki dişliler çekmek zorunda kalıyor ve bunun sonunda da ne oluyor? Diğer dişlileri kırıyor. Yani kırılma ihtimali çok daha fazla oluyor. Yüke bindiği anda herhangi bir şekilde siz paso verdiniz, 3 milim, 4 milim veyahut da arabayı çalışır bir şekilde unuttunuz. Bir anda yüke bindi, dişlilerinizi kırabilir. Bu noktaya da bakmanızı tavsiye ederim. Üçüncüsü kızaklar arkadaşlar. Buna ilk başta da bakabilirsiniz. Kızakların temiz olması. Malum araba genelde bu tarzdaki küçük tornalar genelde atölyenin angarya işlerini çeker. Hemen en küçük parçalar böyle tornalara vurulur. O yüzden bu tornalarda ön kızaklar aşınmış oluyor. Aşınmış olduğundan dolayı da siz hassas iş yapmıyorsunuz, yapamıyorsunuz. Bunda da onda ikilik bir aşınma söz konusu. Benim için absorbe edilir bir rakam. Milimin onda ikisi. Bunu da söyleyeyim. Buna bakabilirsiniz. Eğer kızaklar çok fazla aşınmamışsa gayet güzel, ama aşınmışsa, yani şöyle elinizde dokunduğunuz zaman bir Tırnak gibi böyle elinize bir çıkıntı vesaire geliyorsa bayağı bir hassasiyetinde kaçıklık var demektir. O zaman kızakları taşlattırmanız gerekir. Bu da maliyetli bir süreç tabi. Tam manasıyla fiyatını bilmiyorum ama bu tarzda bir kızağın taşlanması nereden bakarsanız 1000-1500 TL'nin aşağısında düşmez diye tahmin ediyorum. Eğer bilen arkadaşlar, gerçek fiyatını bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Şanzımanın çıkartılması da nereden baksanız o da 1000-1500 arası falan eder. Bildiğim şeylerin fiyatlarını da bu arada söylemeye çalışıyorum. Başka neye bakabiliriz? Şunu da söyleyeyim. Araba sürekli burada oynadığından dolayı arka kızaklar daha az aşınmış oluyor. Bir torna bakmaya gittiğiniz zaman kızakların ön tarafından bakın. Çünkü arka taraf fazla aşınmamış oluyor. Bu da sizi yanıltmasın. Kızaklardan hemen paso miliyle diş miline geçelim. Bunların aşınmamış olması tabii ki iyi. Tornada hiçbir şeyin aşınmamış olması güzel. Direkt böyle söyleyebiliriz yani kısaltılmış olarak. Şunu diş miline takalım. Şu an diş milinde oynattığınız zaman bu kadar absorbe edilebilir. Tabi sıfır oynaması çok güzel de şu kadar absorbe edilebilir. Baktığınız zaman diş milinin oynamaması gerekir. Arabada bu kadar sorun olmayacağını söylemişti Adem Usta. Ben de diş çektiğim kadarıyla hiçbir sorun olmuyor. Fakat diş milinin oynamaması gerekir. Buna da bakmanızı tavsiye ederim. Çok önemli. Eğer oynuyorsa zaten diş çekerken aynı hatve üzerinden gitmezsiniz. Şimdi arabaya geçelim arkadaşlar. Arabada sportların oynamaması gerekiyor. Yani şöyle tutup salladığınız zaman herhangi bir sarsıntı olmasın. Küçük de olsa sarsıntı olmasın. Varsa da arabanın Y yönünde giden sportunun şurada ayar vidası var. Şurada ortadaki olan ayar vidası. Bununla beraber ayar yapabilirsiniz. Ama ayarını yaptınız vesaire yine oynuyorsa problem var demektir. Otomatikman hassas iş yapamazsınız manasına gelir. Otomatiklerinin çalıştığına dikkat edin. Şurada görüyorsunuz zaten. İsmini unuttum şimdi bunun. Neydi bu? Ah, ismi aklıma gelmiyor vesaire. Şunların sağlam olup olmadığına bakın arkadaşlar. Çünkü ayarı buradan veriyorsunuz. Pasoyu buradan veriyorsunuz. Oraya önemli bakmanızı tavsiye ederim. Şu kısım da önemli. Yani her şeyde arabanın üstünde veya tornanın üstündeki her şeyin nizami olduğuna dikkat edin. Herhangi bir yamuk, yumuk, çarpık vesaire bir şey varsa otomatikmen size masraf açar demektir. Başka neyi gösterebilirim? Gezer punta önemli. Gezer puntanın hassasiyetine eğer bakabiliyorsanız orada bir anda bakın.
Bir de şu şekilde, tabi eski tornalar böyle, buna yapacak bir şey yok. Bu şekilde kullanımı zor, bilginiz olsun. İki tanesini sıkıp açmanız gerekiyor sürekli anahtarla beraber. Bu da sürekli bir zaman kaybı demek. Sürekli sizi işten soğutması demek. Yağ pompası var mı ona bakabilirsiniz. Bu da önemli. Motorun içinden de yine bir şeyler söyleyelim. İçini açtığınız zaman yağlama sistemi güzel çalışıyor mu ona da bakabilirsiniz. O da önemli. Yağlamıyorsa bu da problem. Yapılabilir bir şeyse hiç problem değil. Kendi elinizde yatkınsa, ki torna aldıysanız zaten eliniz yatkındır. Kendiniz yapabilirsiniz ama yapılmayacak bir şeyse artık problem demek yani. Tornayı metrik veya Whitworth'e değiştirmek için sizin elle müdahale edeceğiniz dişli kısmı, bu kısmın dişlilerinin tam olmasına dikkat edin. Şöyle ayrıca bu şekilde tabloların da tam olması önemli. Eğer tablolar tam değilse bulmanız gerekir. Yani Türkiye'de bulunmayacak bir tornaysa sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bunların en çok metrik olan kısmı veyahut da Whitworth, artık hangisini kullanacaksanız ona bakmadan bunu yapamazsınız. Hepsi birbiriyle orantılı gerçi ama yine küçük sayılar, insanın kafası karışıyor. Aklınızda tutmanın imkanı yok. Şurada görüyorsunuz dişli sıralaması. Bu 24, 80, 80, 96 sıralamayla beraber metrik çekiyor. Yani 24, 80, 80, 96. Mesela şöyle geldiniz. Bunları tabi diş çekim videosunda daha ayrıntılı anlatacağım ama Whitworth çekmek istediniz. Mesela geldiniz inçli Whitworth çekmek istediniz. 27, 24, 27, şuraya kaç yazmışız? 120, 130, işte 96 vesaire bu dişli sıralamasına getireceksiniz. Onun da dişlileri şöyle göstereyim. Onun da dişlileri şurada. Çok kullanmayacağım için bunları böyle altındaki sandığa koyduk. Burada söyleyebileceğim şeyler bunlar. Tornayı çalıştırdıktan sonra paso mili dönüyor mu, diş mili dönüyor mu, A, B, C bunların hızlandırılması, bunlar dönüyor mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu hızda dönüyorlar mı? Yani dişlerinde bir sıkıntı var mı? Ona bakabilirsiniz. Hakeza üst kısımdaki ayarlar kollarına da bakabilirsiniz. Yani bütün kolları çalıştırın. Şuraya gelelim. Aynanın ters dişlileri var mı? Aynalar benim gördüğünüz gibi ayna çok fazla iyi değil. Şurada görüyorsunuz dişlerinde problem var. Yani ayna eskimiş. Keşke normal dişlerini bulsam değiştireceğim. Şöyle oynama var. Yani bayağı bir kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Şu an bir aynanın değiştirilmesi 4000 TL civarında, imkan olursa değiştiririz. Fakat değiştirene kadar bu en iyisi. Aynanın ters dişleri var mı? Ona bakın. Şöyle ters diş, büyük çaplı bir şey bağlarken mecbur bunlara ihtiyaç duyacaksınız. Şunlar 3 ayaklı punto. Uzun bir milim alacaksanız mecbur bunu kullanacaksınız. Şöyle bir stopper. Bu her tornada olmuyor. Bunu araba nerede durmak istiyorsa oraya sabitlersiniz arkadaşlar.
Stopper'a dayandıktan sonra otomatikmen şöyle dişliden çıkar. Arabanız durur. Bu da güzel bir şey. Çok kullanacak mıyım? Muhtemelen hayır. Ama yine dursun. Başka burada daha söyleyeceğim başka bir şey yok. Kimisi tornayı boş verir. Kimisi de böyle katerli verebilir. Kater olursa güzel olur. Bir daha almayla uğraşmazsınız. Elmasları çünkü çok pahalı. Şu an 40 TL. Nereden baksanız şunun sıfırı 40 TL civarındadır. Döner puntosu var mı? O da önemli. O da şu an nereden baksanız yine 400-500 TL'den aşağı değildir diye tahmin ediyorum. Buna uygun. Koniği buna uygun olması gerekiyor zaten. Muhtemelen de uygundur. Başka türlü zaten verilmez. Benim aklıma gelenler bunlar. Zaten unuttuğum varsa şu an muhtemelen not olarak onları okuyorsunuzdur. De karşısına veya kıç tarafına bir tane katerleri vesaire puntoyu koymak için bir alet panosu yapacağım. O videoda da katerleri, kater çeşitlerini vesaire inşallah bildiğimiz kadarıyla tanıtırız. Daha aklıma gelen bir şey yok. İnşallah ikinci el torna alacak arkadaşlara yarar bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.